Milyoner gibi düşünmek için milyonlara sahip olmak şart değil. Fakat milyonlara sahip olmak için mutlaka milyoner gibi düşünmek şart. Elbette zengin veya milyoner derken yasal yollarla kendi imkanlarıyla zengin olmuş insanları kastediyorum. Yasal olmayan yollarla başkalarından çaldıklarıyla zengin olmuş insanlar değil. Bugün sizlere bakış açımı değiştiren önemli kitaplardan biri olan Milyoner Aklın Sırları kitabı hakkında konuşacağım. Kitabın yazarı hayata sıfırdan başlayarak büyük azim ve çok çalışmanın sonucu milyoner olmuş, sonrasında ise parasını yönetemediğinden iflas etmiştir. Fakat yaşadıklarını ve yaptığı yanlışları tekrar gözden geçirerek zengin olmayı başaran ve zenginliğini arttıran insanların düşünce yapısıyla fakir gibi düşünen insanların arasındaki 17 önemli farkı bulmuştur. Video uzun olmasın diye ben bunlardan sadece 4'ünü sizlerle paylaşacağım. Diğer farkları öğrenmeniz içinse önerim kitabı okumanız. Pazara gittiğinizde birkaç lira tasarruf edeceksiniz diye pazardaki neredeyse bütün satıcılara fiyat sorduğunuz ve neredeyse herkesle pazarlık yapmaya çalıştığınız oldu mu? Bu düşünce tarzı fakir düşünceli, küçük düşünen insanlara mahsustur. Tabii ki de bir şey alacağınızda daha uygun fiyatı bularak tasarruf etmenizde herhangi bir sıkıntı yok. Önemli olan tasarruf ettiğiniz tutar ile ona harcadığınız zaman arasındaki oran. Eğer pazardaki en ucuz domatesi bulup 1 lira tasarruf yapayım diye 1 saatinizi harcıyorsanız o zaman sizin 1 saatinizin değeri demek ki 1 lira. Zengin gibi düşünen biri ise zamanının değerini bilir ve 1 saat zaman harcayıp da 1 lira tasarruf etmek yerine o saatlerde acaba zamanımı nasıl doğru bir şekilde yönetirsem saatte 100 hatta 1000 lira kazanabilirim diye düşünür. Bunun için neler yapmalıyım, kendimi nasıl geliştirmeliyim, yani neler öğrenmeliyim vesaire hakkında düşünür. Böylece zengin ve fakir düşünceli insanlar arasındaki birinci fark, zengin düşünceli insanların maddi hedefleri büyük, fakir düşünceli insanlarınsa maddi hedefleri küçük olur. Yeni bir iş kurmak dendiğinde çoğumuzun aklına ne geliyor? Hadi Türkiye'yi düşünelim. Yok ya, kendi işimle uğraşıp niye başımı ağrıtayım ki? Gece gündüz demeyip çalışacağım, ekonomik kriz, vergiler vesaire derken elimdeki avucumdaki her şey uçup gidecek. Veya artık mevcut olan bir sektörse, yok ya burada rekabet çok fazla, beni pazara dahi sokmazlar. Veya diyelim ki yeni bir fikirse, yok ya gerçekten getirisi yüksek bir iş olsaydı şimdiye kadar çoktan yapan çıkardı, bana bırakmazlardı. Bunlar gibi bir sürü fikirler. Belki birçoğumuzun hoşuna gitmeyecek. Fakat bu düşünceler fakir düşünceli, küçük düşünen insanların düşünceleri.
Zengin düşünceli insanlarsa yeni bir kriz çıkacak, elimdeki avucumdaki her şey uçup gidecek yerine ben önce bir başlayayım, işimi bir yere getireyim, bakarsın yeni bir krize kadar kazanacağımı kazanırım diye düşünürler. Rekabetin çok olduğu sektörler içinse rekabet çoksa demek ki müşteri de çok. Pazardan pay almak için rakiplerimin yapmadığı ne yapabilirim acaba diye düşünürler. Yeni bir fikirle ilgili bir iş kuracaklarsa önce bir araştırayım bakalım bunu şimdiye kadar birileri yapmış mı diye. Yapmışsa niye işi devam ettirememiş? Bütün bunları öğreneyim ki onların yaptıkları yanlışı tekrarlamayayım. Eğer şimdiye kadar hiç kimse yapmamışsa o zaman bu işi ilk yapan ben olurum diye düşünürler. Böylece ikinci önemli fark, zengin düşünceli insanlar fırsatlara ve çözüm yollarına odaklanırken fakir düşünceli insanlarsa sorunlara ve engellere odaklanırlar. Falanca kişinin arabasını gördün mü? Kim bilir nasıl kazanmış o parayı, kimlerin canını yakmış, kimlerin hakkını yemiş. Bu değirmenin suyu nereden geliyor? İki tane çaycı işletmekle olacak şey değil bu. Kesin içeride başka şeyler de satıyor. Ya aynen ya, okuldan tanıyorum ben bunu. Elinden hiçbir iş gelmezdi ya, getir götür işlerimi hep bu yapardı. Şimdi adam olmuş da altına böyle pahalı arabaya çekmiş. Bu muhabbetler tanıdık geldi mi size? Eğer birisinin bu şekilde konuştuğunu duyarsanız bilin ki o insan fakir düşünceli biri. Çünkü fakir düşünceli insanla zengin düşünceli insan arasındaki üçüncü fark şudur. Zengin düşünceli insanlar başarmanın ne kadar zor olduğunu bildiklerinden başarılı insanlara hep saygı duyar ve onların kazandıkları başarılara sevinirler. Fakir düşünceli insanlarsa hep diğer insanların başarılarını kıskanırlar ve onlara çamur atarak başarılarını küçümserler. Eminim sizin de etrafınızda şimdi anlatacağım tipte birçok insan vardır. Bir veya iki üniversite bitirmiş, ömür boyu okul kitapları haricinde başka bir kitap okumamış, en iyi ihtimalle ancak bir iki roman okumuş fakat her şeyi bildiğini sanan kişiler. Üstüne üstlük bu tipler herkese akıl verir, 5 dakika içinde bütün dünya siyasetini anlatır ve her şeyi %100 bildiğini düşünür. Bu tip insanlar zengin ve başarılı insanların hep şanslarına bir yerlere geldiklerini düşünürler. Onlara göre zenginler ayaklarını uzatır, tembellik yapar, hiçbir işle uğraşmaz, çalışıp didinmez ve Allah da hep onlara yardım eder. YouTube kanalımı takip edenler belki görmüşlerdir. Bir sürü kişi yorumlarda bu kitapların yerine bir tek Kur'an-ı Kerim okumanız yeterli yazıyorlar. Çok başarılı olup da İslam dinini hakkıyla yaşamaya çalışan birçok dindar arkadaş tanıyorum. Onlar Kur'an-ı Kerim'i de okuyorlar, kendilerini geliştirmek için diğer kitapları da okuyorlar. Yani herhangi bir kitabın yerine Kur'an-ı Kerim okumuyorlar. İkisini de okuyorlar. Böyle yapınca ne dinlerinde ne Allah'a olan sevgilerinde bir eksiklik oluşmuyor.
Böylece zengin düşünce ile fakir düşünce arasındaki dördüncü fark, zengin düşünceli insanlar hep yeni şeyler öğrenerek kendilerini geliştirmeye çalışır ve bildikleriyle hiçbir zaman yetinmezler. Fakir düşünceli insanlarsa her şeyi bildiklerini düşünürler. Eğer video hakikaten faydalıysa ZihinX kanalına abone olun ve videoyu sevdiklerinizle paylaşın. Dinlediğiniz için teşekkürler.